Değerli misafirler, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün açılışını yaptığımız etkinlik Avrupa Konseyi'nin 75. Yıl dönümü ve Konseyin Ankara Ofisi'nin 20. Yıl dönümü kutlama haftasında yer alıyor. Konseyin ve Ankara Ofisi'nin kuruluş yıl dönümünü kutluyorum. Ülkemiz Avrupa Konseyi'nin kurucu bir üyesidir ve ayrılmaz bir parçasıdır. Konsey Ankara Ofisi de ülkemizde çeşitli kamu kurum ve kuruluşlarıyla başarılı projeler gerçekleştirmektedir. Bu projelerin önemli örneklerinden biri de Anayasa Mahkemesi'nin temel haklar alanındaki kararlarının etkili şekilde uygulanmasına yönelik olan ve Avrupa Birliği, Avrupa Konseyi ve mahkememiz işbirliği içinde yürütülen ortak projelerdir. Bugün de bu projenin önemli aşamalarından birine başlamak ve Türkiye Adalet Akademisi'nin koordine edeceği çalışmaların ilkini gerçekleştirmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Bilindiği üzere bireysel başvuru 2012 yılında hayata geçmiştir ve ülkemizde hukuk ve insan hakları alanındaki en önemli reformlardan biridir. Bu müessese Türk hukuk sisteminde kuvvetli bir farkındalık oluşturmuş ve aynı zamanda kuvvetli bir dönüştürücü etki gücüne sahip bir kurum olarak kendini göstermiştir. Geçen süre içerisinde Anayasa Mahkemesi insan hakları yargısında çok sayıda ve çok önemli kararlar vermiştir. Bu kararları verirken mahkememizin oluşturduğu birçok birbirini denetleyen yapının içinde yer aldığı bir süreç içerisinde hazırlık ve karar aşamasında uluslararası evrensel ilke ve standartların Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nce kararlarında kullanılan ilke ve standartların, evrensel ilke ve standartların ülkemizin yüksek yargı organlarının kararlarında ortaya koydukları birikimlerin, içtihatların mahkememizin kurumsal olarak geçmişten günümüze kadar birikmiş olan birikimlerinin, üyelerimizin engin tecrübelerinin de katılımıyla gerçekleştirilen yargılamalar sonucunda, muhakemeler sonucunda, müzakereler sonucunda verilen kararlardır. Bu verdiğimiz bireysel, bu anlamda bireysel başvuru nicelik ve nitelik itibariyle mahkememizin kararları bağlamında başarılı bir seyir izlemiş ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından da etkili bir iç hukuk yolu olarak kabul edilmiştir. Mahkememizin bu bağlamda önemli bir sorumluluk üstlendiğini, uluslararası evrensel ilke ve standartların Türk hukukuna dahil edilmesi noktasında önemli bir sorumluluk üstlendiğini de belirtmek isterim.
Öte yandan bireysel başvurunun hukuk sistemimize dahil edilme amaçlarından biri olan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne yapılan başvurular ile ülkemiz aleyhine verilen ihlal kararlarının sayıları önemli miktarda azalmıştır. Bu yöndeki hedef de gerçekleştirilmiştir. Bunu memnuniyetle belirtmek isterim. Mahkememizin bireysel başvurunun güçlenerek devam etmesi ve insan haklarının korunmasına yönelik çalışma ve gayretlerini kararlılıkla sürdüreceğini ifade etmek isterim. Bu noktada tüm yargı kurumlarıyla işbirliği ve diyalog halinde olmamız büyük bir önem arz etmektedir. Sizlerle diyalog halinde olmamız büyük bir önem arz etmektedir. Gerek mahkememiz içtihadının oluşumu, gerekse içtihadımızda ortaya konulan ilke ve esasların Türk hukukuna aktarılması hususunda hem yüksek yargı hem de ilk derece ve bölge mahkemeleriyle güçlü bir iletişim kurma arzusundayız. Bu hususun bir gereklilik olduğunu da belirtmek istiyorum. Hali hazırdaki proje kapsamında yürütülen çalışmaların önemli bir kısmı hakim, Cumhuriyet Savcısı, kamu görevlileri ve avukatların Anayasa Mahkemesi kararları hakkında bilgilendirilmelerine ve bu kararların uygulamada hayata geçirilmesine yöneliktir. Bu amaç doğrultusunda Türkiye Adalet Akademisi'nin de içinde olduğu kıymetli paydaşlarla ortak çalışmalar yapılmaktadır. Proje kapsamında Yargıtay, Danıştay, Hakimler ve Savcılar Kurulu, Türkiye Adalet Akademisi ve diğer kamu kurumlarıyla koordinasyon toplantıları yapılmıştır. Bunun yanında 5 farklı ilimizde bölge adliye ve bölge idare mahkemelerine yönelik konferans ve yuvarlak masa toplantıları düzenlenmiştir. Bu yuvarlak masa toplantılarında Anayasa Mahkemesi raportörlerimizin katılımıyla bireysel başvuru ve norm denetimine ilişkin genel bilgiler aktarılmış, ayrıca temel hak ve özgürlükler alanında sunumlar yapılmıştır. Projede gerçekleştirilen bu etkinliklerin en önemli hedeflerinden biri, bireysel başvuruda verilen ihlal kararlarının subjektif ve objektif etkilerinin anlaşılmasını ve uygulamasını sağlamaktır. Bilindiği gibi bir bireysel başvuru ihlal kararının icrası, öncelikle somut başvurunun taraflarını ilgilendiren yeniden yargılama, yeniden soruşturma, maddi manevi tazminat gibi hususların yerine getirilmesini gerektirmektedir. Kararların subjektif etkisi olarak tanımlayabileceğimiz bu etki, anayasamızda ve 6216 sayılı kanunda yer alan düzenlemelerin doğal bir gereği ve sonucudur.
Bu doğrultuda ifade etmek isterim ki görece yeni bir hukuki kurum olmasına karşın bireysel başvuru ya yargımızın ve diğer kamu kurumlarının hassasiyetle yaklaşması ve somut başvurular özelinde kararların icra edilmesi memnuniyet vericidir. İhlal kararlarının yerine getirilip getirilmediği mahkememizce de izlenmektedir. Mahkememizin bu izlemeler neticesinde oluşturduğu istatistiklere göre 2013'ten bugüne kadar verilen ihlal kararlarının %99.2'si oranında kararların gereklerinin yerine getirildiğini tespit ediyoruz. Buna karşılık bu %0.8'lik çok sınırlı sayıda somut olaya ilişkin ve bazıları da teknik hususlara ilişkin olan kararlar konusunda problemlerin ortaya çıktığını gözlemliyoruz. Bugün açılışını yaptığımız program ve sonra yapılacak çalışmaların bu tür sorunların açıklığa kavuşturulmasına ve giderilmesine <clears throat> büyük faydası olacaktır. Süreç içerisinde tüm yargı kurumlarımızla yapacağımız ortak çalışmalarla bu sorunları giderebileceğimize, en azından en aza indireceğimize inanıyoruz. Bireysel başvurunun diğer ve belki de daha da önemli yönü kararların objektif etkisi. <coughs> Affedersiniz. Temel hakları ilgilendiren kararların uygulanmasında asıl mesele benzer ihlallerin ve anayasaya aykırılıkların önlenmesidir. Bunun sağlanması Anayasa Mahkemesi'nin önündeki aşırı iş yükünün düşürülmesi için de çok önemlidir. Bugün Anayasa Mahkemesi'ne yapılan bireysel başvuru sayısı dünyadaki muadiller ile karşılaştırıldığında gerçekten devasa boyutlardadır. Durumu somut olarak ifade etmek gerekirse bugün itibariyle Anayasa Mahkemesi önünde 106 bin bireysel başvuru derdest vaziyette bulunmaktadır. Yalnızca içinde bulunduğumuz 2024 yılında şu an itibariyle 32 bin başvuru yapılmıştır. Dolayısıyla yılda ortalama 100 binin üzerinde bir başvuru sayısıyla Anayasa Mahkemesi karşı karşıya bulunmaktadır. Doğal olarak bu durum temel hak ve özgürlüklerin korunması bağlamında Anayasa Mahkemesi'ne başvuruda bulunan kişilerin bireysel başvurularının kısa sürede incelenmesine engel olmakta ve dolayısıyla ihlallerin bir an önce giderilmesini sekteye uğratmaktadır. Bu bağlamda Anayasa Mahkemesi kararlarının objektif etkisi mutlaka devreye girmelidir. Bu konuda yargı sürecinde yer alan bütün ilgili paydaşlarımıza önemli misyonlar düşmektedir. Mahkememiz bireysel başvuruların incelenmesinde yalnızca somut olayda temel hakların ihlal edilip edilmediğini değil, Genel olarak anayasanın temel hak ve özgürlükleri düzenleyen ilgili hükümlerini yorumlamakta ve bunların uygulanmasına ilişkin ilke ve esasları ortaya koymaktadır. Bu noktada bireysel başvurunun ikinci niteliğinde hatırda tutmak gerekir. Temel hak ve özgürlüklerin korunması dolayısıyla öncelikle kamu kurumları ve yargı mercilerinin görevidir. Dolayısıyla Anayasa Mahkemesi'nin temel haklar alanında vermiş olduğu kararların yargı mercilerince benimsenmesi insan haklarının etkin korunması için elzemdir. Anayasa Mahkemesi kararları sonuçları itibariyle tüm toplumu ilgilendiren ve etkileri davanın taraflarının ötesine uzanan kararlardır. Anayasa Mahkemesi kararları hukukun her alanında insan haklarının merkezde olduğu bir yaklaşım ortaya koymaktadır. Bu objektif etkinin gücünü ve devamlılığını sürdürmesi, gelecekteki somut olaylara uygun düştüğü ölçüde Anayasa Mahkemesi kararlarında gösterilen ilkelere ve yorumlara özen gösterilmesi ve riayet edilmesiyle mümkündür. Anayasa Mahkemesi kararları etkili şekilde uygulanması yalnızca normatif düzenlemelerle sağlanabilecek teknik bir konu değildir. Bunun için yargı kurumlarının eşgüdüm içinde çalışması ve temel hakları esas alan bir yargı kültürü geliştirmeleri gerekmektedir. Bu anlamda Anayasa Mahkemesi, Yargıtay'ımız, Danıştay'ımız, bölge mahkemelerimiz ve ilk derece mahkemelerimiz arasında sağlıklı bir diyalog kurulmasının ve sürdürülmesinin önemi tartışmasızdır. Avrupa Konseyi, Venedik Konseyi Komisyonu ve diğer uluslararası kuruluşlar da Anayasa Mahkemeleri kararlarının uygulanmasında yargısal diyaloğun geliştirilmesine vurgu yapmaktadırlar. Anayasaya bağlılık konusunda ortak sorumluluğa sahip devlet organlarının temel hak ve özgürlükleri koruyarak adaleti tesis etme amacı etrafında birlikte çalışmaları içinde yaşadığımız toplum ve devlet hayatının da bir gereğidir. Anayasa Mahkemesi olarak diğer yargı kurumlarıyla sağlıklı bir diyalog kurma ve sürdürme niyetimizi bir kez daha çok açık bir şekilde ifade etmek istiyorum. Tabii diyalog dediğimiz zaman karşılıklı bir iletişimden bahsediyoruz. Biz diyalogla yalnızca kendi kararlarımızı anlatmayı kastetmiyoruz. Aksine yargının her seviyesindeki meslektaşımızı da dinleyerek önümüzdeki sorunları anayasayı ve insan haklarını esas alan bir yaklaşımla çözmeyi hedefliyoruz. Bu şekilde diğer yargı kurumlarının da parçası olduğu yaklaşımın benimsenmesinden ve uygulanmasından söz ediyoruz. Bu kapsamda bugün icra edeceğimiz etkinlik kapsamında yapılacak çalışmaları yargı kurumları arasındaki iletişimi ve bilgi paylaşımını artırmak açısından çok önemsediğimizi vurgulamak istiyorum. Genel olarak proje faaliyetleri, özelde ise bu tür çalışmalar hedeflediğimiz yargısal diyaloğun gerçekleştirilmesine umarım önemli katkılar sunacaktır.
Program kapsamında mahkememizin raportörlerinin de katılımıyla ceza ve hukuk yargılamasında adil yargılanma hakkına ilişkin tecrübe ve bilgiler hakim ve cumhuriyet savcılarımızla paylaşılacak. Onların görüş ve önerileriyle karşılaştıkları güçlükler değerlendirilecektir. Değerlendirme neticesinde not edilen hususlar mahkememizce ileriye dönük çalışmalarımızda mutlaka dikkate alınacaktır. Bu programa iştirak eden hakim ve cumhuriyet savcılarımıza, raportörlerimize, programı gerçekleştiren Avrupa Konseyi görevlilerine ve özellikle Ankara Ofisi çalışanlarına, yetkililerine, Türkiye Adalet Akademisi'ne ve emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Anayasa Mahkemesi olarak bu çalışmalara, bu tür çalışmalara her zaman özveriyle katılacağımızı ve diğer paydaşlarımızla birlikte gayretlerimizi gayretli bir şekilde sürdüreceğimizi bir kez daha vurgulamak istiyorum. Program için ağır iş yüküne rağmen katılım sağlayarak zaman ayıran hakim ve cumhuriyet savcılarımıza ayrıca ve bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Konuşmama son verirken hepinizi en kalbi duygularımla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.